Merhaba, Cimatron 2025 ile elektrot modülümüzdeki bir diğer yeniliğimiz EDM Setup'ta oldu. EDM Setup'ta yapmış olduğumuz makine ayarlarını artık bir template olarak kaydedebilme ve diğer bakırlar içinde kullanabilme imkanımız bulunuyor. 3 tane bakırımı görüyorum. Birinci bakırımın seçimini yaptığımda Sodic tezgahın seçili olduğunu görüyorum. Ingersoll tezgahın seçimini yapıyorum. Ve kaba ve finish olarak iki tane operasyon kullanmak istiyorum. Kalitemi de 15 olarak seçiyorum. İkinci ve üçüncü bakırdaki ayarlarımı kontrol ettiğimde birinci bakırda yapmış olduğum ayarlamaları göremiyorum. Bunları tek tek yapmak zorundaydım. 2025 versiyon ile artık buna gerek yok. Yapmış olduğum ayarlamaları Save Profile As ile template olarak kaydediyorum. Cimatron 2025 olarak kaydedelim. İkinci ve üçüncü bakırlarımı kontrol tuşu yardımı ile birlikte seçimini yapıyorum ve Load EDM Files seçerek kaydetmiş olduğum Cimatron 2025 template'ini kullanmak istiyorum. Kontrolümü sağlıyorum. Birinci bakırımda hangi ayarlamaları yapmıştım? Kaba ve finish ve kalite standartını 15 olarak belirlemiştim. İkinci bakırımı kontrol ettiğimde aynı ayarların uyguladığını görüyorum. Üçüncü bakırımda da yine aynı şekilde.